E, yani ehl-i sünnetin dışındadır demiyoruz. E, demiyoruz. Lakin lakin benim
Biz onları ehli sünnete daha yakın görüyoruz.
evet ehl-i sünnetten kabul ediyor fakat fakat ben burada e, imamımız, bizim tarikat imamımız, sülük imamımızın dediğini ben esas kabul ediyorum.
Diğerlerinden.
E, yani ben kabul ettiğim gibi birçokları da kabul ediyor. Yalnız burada karşıdaki insanlara ne diyoruz? Karşıdaki. Ben sizin sizin müşebbihe ve mücessime sizin derken çok özür diliyorum. Yani sizin zatınızla alakalı değil. Görüştüğüm, konuştuğum, tanıştığım arkadaşlarım. Yani alimler, orta halliler veyahut da sıradan insanlarla görüştüğüme göre bunlar tevili tafsiliye gidiyorlar. Selef tevili tafsili yapmamıştır. Selef kesinlikle e, yani çok az yapmıştır tevili tafsiliyi. E, şimdi siz Allah selef ne dediyse öyle deyip orada onlara manayı verdiniz mi selefin belini kırdınız. Yani selef ismi altında selef ismi altında selefe muhalefet yapılıyor. Ha şimdi siz siz madem ki bizim bir aka, aka, kaidemiz var bizim. İltizam olmadıktan sonra ilzam olmaz. Yani siz müşebbiheliği, mücessimeliği iltizam etmiyorsunuz. İltizam etmiyorsunuz. O zaman e, biz sizi kesin ilzam edemiyoruz. Yalnız mezhebinizin lazımı Allah'a cisim isnat etmek gibi oluyor. Lazım mezhep mezhep midir değil midir ayrı bir bahis. İbnül Kayyim onu Nuniyesinde tartışmış, yanlış yapmış. Yani güzel yapmadı orada. Ondan sonra <clears throat> şimdi e, buna benzer birçok meseleler.
Ama hocam bu söz kimin sözü hocam?
Yani ha?
Bu halefin sözüne getirip selefe itham edemezsiniz hocam.
Ben kimi itham ediyorum?
Tabii yani lazımın mezhep, mezheptir şeklinde.
Ben kimi itham ediyorum? Yani Allah özür dilerim.
Ya ben öyle anladım hocam.
Estağfurullah.
Yani kusura bakmayın.
Yok estağfurullah. Ben selef hakkında dilim kopsun ya. Öyle bir şey olur mu?
Allah hocam bu meseleye nokta koyalım.
Ha. Koyduk.
Lütfen.
Noktayı koyduk.
Rabıtayı bir konuşalım da biz de gideceğiz yani
Ha?
Lütfen hocam.
biraz.
Hocam e, konuyu asıl şey alan Ebu Muaz'la e, hocam e, ne konuşmuşlarsa onun için buralara geldik.
Evet söyle.
Ama bunların şeyinin dışına çıktı.
Evet hemen abi hemen bismillah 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 haydi.
Evet, bunlar e, hocalarım inşallah bu konuyu şey yapsınlar.
Ben size söz veriyorum. Bize, ben size söz veriyorum ayrıca. Bir daha geleceğim. Sizinle kalan bu şeylerinizi konuşmaya vaat ediyorum. Allah inşallah.
İnşallah hocam, inşallah.
İnşallah istisna yapalım.
Biz de sizinle görüşmekten mutlu oluruz.
Ee, ondan sonra e, geleceğim inşallah sizinle bunu görüşeceğim.
İnşallah.
Yalnız bakın bir gün çıkıp da benim kitap, yazılarımı e, alıp e, yani bir koca cemaati ilzam etmeye kalkışmayın, yanlıştır. Benim yani benim bana ait bir takım yanlışlıklarım olabilir. Ha şimdi eğer cemaatim o görüşleri tamamen iltizam ediyorsa tamam.
Hocam biz şu an şunu söyleyeceğiz.
Ha.
Hocamız diyeceğiz Ebu Hanife'nin itikadı üzerine.
He. Ha. Şimdi
Aynen bunu söyleyeceğiz hocam.
Fıkıh, fıkıh
Diyebiliyor muyuz hocam?
Dersin, dersin, dersin.
ekberde, fıkıh
Hiç, hiç, hiç
Hiç korkmayın.
ekberde geçtiği şekilde.
itiraz, hiç tereddütsüz söyle.
Tamam hocam.
Ama İmam Ebu Hanife'nin itikadı üzere siz birçok noktada değilsiniz. Yani benim görüşüm. Kabul etmeyebilirsiniz. Atın bana, cebimde dursun. Yani kabul, benim görüşüm bu. Yani siz tevil tafsiliye e, hem kötü bir şekilde giriyor, bazen Allah'ı semada, Allah'ı semada yani sanki zatıyla orada şey yapıyorsunuz. Bütün ayetleri tefsir ediyor, bu ayeti tefsir etmiyorsunuz. Buradaki tercih bila müreccih.